Merhaba arkadaşlar, hepiniz Web Tasarımcı'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere Google reklamlarında e, taslakta bıraktığımız bir reklamı nasıl devam ederiz ya da bir reklamı hazırlarken onu taslağa kaydedip daha sonrasında nasıl devam ederiz bunu göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce abone olursanız çok sevinirim. Şimdi şöyle yeni bir kampanya oluşturacağım. İlk başta bakın burada kampanya taslağına devam et seçeneğim vardı. Şöyle bir e, kampanya yapıyormuşum gibi hazırlıyorum. Şöyle diyelim kampanyayı yapıyoruz. Yeni kampanya başlat dedim. Tamam, şu şekilde devam ediyorum. Sonraki işte reklamımızı yaptık, yaptık, geldik. Daha sonrasında çıkmam gerekti. Bir şey oldu. Şuraya basarak, bakın şuradaki çarpı işaretine basarak kaydedilmesini sağladık. Şimdi ben bu, bakın bir sağ tarafta taslak kampanyalar var. Bir de diyelim ki ben devam etmek istiyorum. Ne yapacağım? Burada kampanyalara geliyorum ve bakın bir devam eden taslaklar yazıyor, yedi tane. Ben buradan biraz önce yaptığımız reklamın, kampanyanın şeyini yapacağım. Şöyle biraz önce web on bir yapmıştık. Şöyle şuradan artıya tıklayarak kampanya taslağından devam et diyorum ve biraz önce yaptığımız kampanya bu. Bakın taslakta hepsi. Buraya tıklıyorum ve bıraktığım yerden devam etmemi sağlıyor. Bakın biraz önce elli vermiştik. Sonraki bu şekilde giderek reklamımızı verebiliriz ya da diyelim ki siz bütün hepsini ayarladınız ama reklama şimdi çıkmanızı ya çıkmak istemiyorsunuz. Bir a, firmaya yaptınız ama firmayla konuşacaksınız. İki şekilde yapabilirsiniz. Ya her şeyi doldurup taslağa kaydedebilirsiniz ya da onaylamaya gönderip daha sonrasında kampanyalara gelip zaten bir iki gün içinde inceleniyor. Kampanyalara gelip şuradan Kampanyayı duraklata basabilirsiniz. Duraklata bas, bastığınız zaman kampanyanız çıkmayacaktır ve kontrolleri o şekilde sağlayabilirsiniz. Ya da danışmanız gereken bir şey varsa o şekilde danışabilirsiniz. Bu şekildeydi. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hala abone olmayan varsa abone olursa çok sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.